Arkadaşlar herkese tekrardan bir Free Fire bölümüyle daha merhabalar. Bugün yine yanımda ekip var. Mehmet, Yunus ve oyun gemisi Erkan abi bugün bizlere yine konuk oldular ve bugün Battle Royale modunda arkadaşlar win almaya çalışacağız. Hemen videoya geçelim ama video geçmeden önce mutlaka videoya like atmayı ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın diyeyim. Ve aynı şekilde Free Fire bölümlerini 3 kardeşimden de izleyebilirsiniz. Hem Mehmet'in kanalından hem Yunus'un hem de oyun gemisinin Erkan abinin kanalında. Ve hazırı verdim. Devam ki. Geliyorum. Çok uzak kaldım biliyorum ama geliyorum.
Abi niye vuramıyorum ki ben bu herifi? Anlamadım ki.
Allah Allah. Thompson olmuş bu.
Mermi gitmiyor herife.
Siz nerede sıkıştınız abi tam olarak?
Nerede abi adam?
Beni kalksana kanki sen. Sola doğru kaçtı bak.
Bir dakika.
Aa orada.
Gördüm.
Kanka be.
Abi adam direkt tek attı, böyle bir şey mi var?
Gördüm.
Bak yine çalı oldu.
Ana.
Bu ne ya?
Aa düşürdüm onu, düşürdüm.
Ha düştü helal.
Var mı orada adam?
Yok başka yok.
Aa Yunus'un loot'u.
Direkt öldü.
Aga be.
<laughs>
Düşürdüm onu ya, güzel oldu. Hocam be.
Beni kaldırsanıza.
Önümde bayılmış reis be. Dur hocam şu
Abi beni kaldırın
XM8 var mı?
loot'u bir alayım ya.
bari.
XM8 kimde var?
<laughs>
Bende deseni yok XM8'in maalesef. İşime yaramaz.
Aa 56 saniye diyor. Yok kaldırmıyor şu an.
Şu sol tarafta var. Gelin buradan kaldıralım. İleride.
50 saniye var ya, istiyorsanız bekleyin burada, siz bilirsiniz de.
Baya yakın ama.
Erkan abiye bir dislike atayım şuradan.
Aa yukarıdan adam geliyor arkadaşlar. Yukarıdan adam geliyor. Yukarıdan adam geliyor.
İlk tarafından.
Arkalayayım mı onları buradan çıksam?
Geleyim ben de.
Kanka zaten sana doğru geliyorlar. Ha bak orada gördüm.
Açıkta ya adam, vursanız.
Lan nereden vurdu bu herif?
Yürek yemiş. Hayır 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 hayır.
Aa iki kişiler.
Hayır hocam sakin olun, tamam sizsiniz ya abi.
Ben birini düşürdüm.
Helal kanka, ben de geliyorum bir saniye.
Ben de sağ tarafta vardım evet bir tık.
Aynen.
Evin içinde vardı.
Buradan silah sesi geldi.
Abi destek atın siz de.
Arkadaşlar Mehmet'le biz gidelim, bir yürüyelim.
Destek atıyorum ben.
Mehmet'le gidelim hocam.
Düşerse çünkü hemen müdahale.
İHA geliyor, İHA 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 İHA.
Radar. Ha iki kişi var.
Oy iki kişi gösterdi.
Ay, seni canlandırmayı unuttuk. Geri gidelim. Süresi sıfırlama.
Yok sıkıntı yok ya, siz takılın.
Neredeler abi şimdi bunlar?
Beni bırakın siz gidin.
Çok kötü sıkıyorlar hocam.
Gel biz bunlarla fightlaşalım ya.
Abi canım yok ki, canım kalmadı.
Ben kaldırırım. Ölürseniz ben kaldırırım zaten.
Aynen abi siz fightlaşın ölün, hiç lootunuz kalmasın.
Bana can lazım abi acil.
<laughs>
Ben kaçıyorum abi, haberin olsun ha. Bende can man yok hocam.
Erkan abi teksin.
Vallahi can falan sıfır abi bende yani. Gidersem muhtemelen tek kişi olacak.
O aşağılarda can yok bu arada, haberin olsun. Lootlamaya gidiyorsun sen şu an ama.
Vardır.
Ben lootladım abi burayı, yok.
Vardır vardır.
Bir şeyler yapalım.
Bu arada herifler hiç göstermiyor ya.
Manyak gibi pusuyorlar abi işte, yapacak bir şey yok. Biz buradan bir cam bulayım da.
Abi insan gibi pusmuyorlar bu arada be.
Buranın da bir altına gidersen belki oradan loot yapabilirsin.
Cam bulayım abi, geleceğim yanına, rahat ol.
Lan araba pat.
Yarım saat sonra falan geleceğim.
<laughs> Hocam burada iki kişi var bu arada.
Yapıştır. Araba çıkmayacak ki burayı değil mi?
Bana doğru geliyorlar. Oha beni indirdi.
Oo.
Lan nereden indirdin abi sen beni? Oha be abi be.
Bırak bırak, koşarak daha hızlı gideriz. Bırak onu bırak. <laughs>
Gelin buradan kill çıkar.
İki kişi var burada arkadaşlar benim yanımda bu arada.
Koş bırak arabayı bırak, yavaş gidiyor.
Abi arabaya bak ya, gitmiyor anasını satayım ya.
Tamam abi.
Bayır çıkmıyor arabadan onu.
Tam yanında mı abi şu an?
Aa gördüm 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 gördüm.
Bilmiyorum, göremiyorum ki. Evet yanımdalar.
Aa yok, göremedim. Geliyoruz baba.
Hemen kaldırman lazım. Aa,
Yakaladı mı?
adamsın.
Yakaladım hocam, geliyorum. Geliyorum.
Biri düştü abi. Alın alın saldırın bunlara bak birini düşürdüm.
Geliyorum geliyorum, arkalayacağım arkalayacağım.
Ya gene beni öldürecek beni be.
Koş koş hadi koş.
Arkalıyorum. Nerede hocam, gördüm.
Üç kişi var burada.
Okey. Selamünaleyküm.
Bana gelecek mi?
Eve girdiler, eve girdiler. Gelmen lazım.
Evin içindekinin canı az.
Burada iki kişi var benim o burada. Abi niye bitiriyor, manyak mısın?
Birini düşürdüm.
Bitirme ya. Gelsenize, burada iki kişi var.
<laughs>
Geliyorum geliyorum.
Gelemiyoruz ki anasını satayım. Çok
Önüne çıktı.
Ön çıkış nerede?
Adam yolu bulamıyor be. Aa.
Oğlum bu nasıl bir saçmalık? Aa düştüm.
Geliyorum ona, sana da geliyor.
Bitirme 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 bitirme.
Sen miydin lan bana yerdeyken sıkan?
Sana da geliyorum.
Al.
Nerede?
Kanka buradan sağa doğru kaçtı.
Bunu kaldırıyor. Aha onu kaldırmış. Lan takıldım.
Beni kaldırsana acil.
Geldim geldim geldim. Ben de geldim hemen. Nerede adam?
Canı yok canı yok.
Helal, aa düşürdü.
Takıldım ya, buzum yoktu.
Düşürdü düşürdü. Ölme Yunus.
Helal. Tamam kaldır
Ay,
Adamsın lan, adamsın.
kaldır kaldır.
güzel hocam, tatlı bir fight.
Yunus birimizden birisini kaldır bence.
Ben öldüm. Killediler beni.
Sen varsın sadece şu an.
Ayda. Aga be. Helal abi.
Dur abi şu an lootumuz manyak ama bak.
Helal.
Yaparız biz ikimiz de.
Kaldıramıyor muyuz onları şu an?
16 kişi var. 16 kişi var. Yapamayız. Vazgeçtim.
Kaldıramıyor muyuz ki şu an?
Şeyin içerisinde jetonunuz varsa, kaldırma şeyiniz varsa kaldırabilirsiniz bu arada.
Vardır muhtemelen ya. Var herhalde.
Yok ben Erkan abi kaldırmam bu arada.
Aynen aynen, şeyi kaldır kanka.
Ayıp be birader.
<laughs> Bende iki tane var abi jeton. Bir dakika bakayım mı? Çıkarsa. Oh lootlara bak.
Hocam.
Kaldırma yeri bir Masakti'de var bak. Başka yerde yok, kalmamış kaldırma yeri.
Ben gitmeden Erkan abinin lootunu da bir yapayım da.
Jeton var mı sende jeton?
Bakayım kanka hemen bir dakika.
Bak bir kaldıralım olmazsa bir kişi. Bakkala gidip.
Jeton var. 27 tane jetonum var kanka.
Ciddi misin sen?
Vallahi billahi.
Kaldıralım abi o zaman. Nerede bakkal var?
Tamam hadi nerede?
Bak tam tam arkanıza dönün. Dümdüz gidin. Aynen.
Evet. İşaret. Yo burada değil.
Bir masak o değil, o değil, solda bak.
Gördüm gördüm.
Bir masak strip yazıyor bak.
Şurada değil mi? Şu taraf.
Bir işaret atın, ben atamıyorum. Ölüyüm diye.
Kimde ya? İşaret atsana.
Ha, aynen aynen.
Heh.
Tam orası.
Şurada.
Ne kadar var yolumuz?
Yolda kesin öldünüz beyler bu arada.
Abi bir şey diyeceğim. 11 kişi kaldı. Sizi satalım bence. Loot da yapamayacağınız. Ne diyorsunuz?
Gel gel Yunus gel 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 gel.
Bırak ya bırak.
Aa Yunus.
Alan zaten orada. Sizin oraya gitmeniz lazım. Alan orada.
Evet gel gidelim. Gel gel kaldıralım o zaman.
Oğlum nerede ki?
İşaretli ya kanka haritada.
Jeton sende abi. İşaretledim.
İşaretlediğin yere gitmiyoruz ama şu an.
Yo oraya gidiyoruz.
Sen gitmiyorsun.
Abi nereye işaretledi? Benim haritada şu an görüyorum ben maviyle işaretli yer yazılmış.
Sen beni takip et o zaman.
Allah Allah.
Kanka şurada şey var ya, market sepeti var ya, oraya gidiyor seyfin içerisindeki.
Tamam abi anladım da hayır. İşaretlenen yer orası değil.
Abi orada var ya net adam vardır. Hadi hayırlısı bak. Bende duvar var mı?
Soldan soldan git, soldan soldan gidin.
Yunus karşında adam var Yunus.
Kamyonun arkasında.
Hayır şeye bakıyordum. Çantama bakıyordum.
Hop yedi.
Bomban varsa salla bomba.
Hadi bakayım.
Helal.
Bayılttı. Bayılttı
Yunus gir gir.
Var mı başka adam?
kanka, koş koş Yunus bayılttı.
Yok da orada. Yok yok. Gir gir gir. Gir ben arkandayım gir.
Direkt öldü o zaten.
Abi bunda
Tekmiş.
Aynen aynen. Direkt öldü zaten ya.
ben o sırada çantaya bakıyordum. Hiçbir şey. Ha bende 4 jeton var. Tamam gidiyorum aşağı.
Fuat sende de 4 jeton olduğunu söyle lan.
Abi bende 27 tane jeton var diyorum ya sana.
Abi 27 diyor Allah.
Bende niye 27 tane var ya?
Oha.
Oğlum daha az alamıyor muyuz
Bütün
Hocam
kanka?
lootlardan almış.
bütün lootlara konmuşsun yani. Bu anlama geliyor. Hızlı bir şekilde almanız lazım orada. Adam var içeride gördüm. Sola doğru adam gidiyor bak.
Ben de gördüm ben de gördüm ben de gördüm.
<laughs>
Kaldır kaldır kaldır. Adam var solunda.
Kimi kaldırıyorum ben?
Rastgele kaldırın.
Gel Erkan abi.
Hayır ya.
Aa, jetonlar gitti.
Abi yapma be.
Jetonlar gidecek.
Ya bu da beni kaldırdı be.
İnanılmaz.
Sağında sağında.
Onu alırsa her şey biter. Hadi. Canı çok az. Yapma be. Kaçtı. Sağdan gidiyor. Önüne çıkabilir. Dikkatli ol. Aa kaçıyor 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 kaçıyor. Yakala. Vurursun.
Hadi.
Hadi.
Canı yok. Helal.
Yaparsın lan. Aga nasıl bir maç lan bu?
Bir saniye.
Ya ben onu öldürmem lazımdı ya. Erkan abi olay yerine direkt intikal etti. <laughs> Arka sokakta.
Abi yumrukla adamı yumrukla.
Yunus acil yardıma gitmen lazım. Vur vur.
Geliyor karşıda karşıda.
Hayır hayır çok saçma. Burada helal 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 çok güzel çok güzel çok güzel. Yunus.
Jetonu al.
Tamam bu gitti.
Jetonu al loot'tan.
Jetonu al jetonu jetonu jetonu.
Jetonu al.
Benim bak hemen orada önümde. Aynen aynen. Erkan abi bizi kaldır.
Tamam Erkan abi alıyor.
Beni kaldır abi lütfen abi. Helal Yunus çok iyisin.
Abi ne fight geçti be.
Çok iyiydi ya. Ya ben var ya.
Oğlum adamı yumruklayarak öldürdüm lan.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben adamı arkaladım. O gülücüğü Mehmet koydurdu. Gülücükten dolayı havadan vuramıyorum ya. Bilerek yaptı bence Mehmet. Ona rakip olmayayım diye kaldı yaptı gülücüğü bana. <laughs> Abi gülücük var diye adam vuramıyorum ya.
Bende duvar yok ya. Bir duvar almam lazım birinden.
Gel gel gel.
Var mı abi duvarın?
Tabi tabi tabi.
Hayır.
Abi bize bırakın ya biraz. Ayıp oluyor. Benim lootumu kimse almasın efendim.
Dur atarız at.
Ha, iki kişi var burada. Tam altımda iki kişi var. Havada vuracaklar beni.
Evet gördüm ben.
Oo geliyor aynen.
Solda da var. Tam senin indiğin yerde var.
Hop geldim. Bana biraz silah verseniz abi. Bir tane silah versenize.
Gel. Atıyorum ben sana.
At at at.
Bekle.
Oo. Tamam gördüm.
Vuruyor adam, öldük.
Seyfe gitmemiz lazım.
Abi arkamızdan adam gelmiş ya.
Tamam düştü o.
Vurdum onu, vurdum onu. Kaç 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 vurdum onu. Ay. Karşıdan ateş var hocam.
Canı yok, canı yok. Buzu kırın, buzu kırın.
Ateş ateş buzu kır. Buzu kır, vurdum onu da vurdum.
Tamam öldü öldü.
Helal be.
Yeah boy. Yeah boy.
Ne diyorsun?
Bu ya bu ya bu ya. Arkadaşlar yemin ediyorum hayatımda attığım en iyi gameplay videosu Free Fire'da.
Çok iyi be.
Valla. Bir aydır video atıyoruz, bu kadar iz daha çıkmadı hocam. Herkesin eline sağlık, mükemmeldi. Harbiden çok iyiydi ya.
Ellere sağlık.
Daha çok Free Fire bölümü için mutlaka videoya like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.